Kayseri'nin Hacılar ilçesinde 400 yıllık gelenek her yıl olduğu gibi bu yılda devam ediyor. Şu an bulunduğumuz yer Erciyes Dağı'nın etekleri. Buradaki biriken kar kütlelerini vatandaşlar kürekler yardımıyla kamyonlara yükleyip ilçelerdeki kendilerine ait kar kuyularına basıp yazın bu kardan ve kar sularından istifade ediyor.
O yanıya doğru çevir, ağzını açtık. Yani öncelikle yani çok temiz olması önemli. Eğer üzerinde bir toprak kalıntısı veya böyle bir toz kalıntıları olursa onları üzerinden alıyoruz, temizliyoruz veya ki yani bir katmanında olursa alıyoruz. Böylelikle yani karın çok temiz olması lazım. Öncelikle yani kuyuların yani çok temiz olması lazım. Yani içini her yıl yıkarık, tertemiz yaparız. Bir önceki yıl olan suyu yani boşaltırız. Varsa eğer ki içerisinde onu boşaltırız. Ondan sonra yani tertemiz yani şey yaparız, içini yıkarız. Artık yani karın yağmasını bekleriz. Eğer kar yağarsa buralardan yani evlerimizin etrafından, temiz yerlerden, damlardan yani karı doldururuz. Eğer ki buraya yağmazsa yani Erciyes'ten yani gördüğünüz gibi yani gidiyoruz. Yani şeylerle, kamyonlarla getiriyoruz. Ama yani önceki yıllarda çok fazla kuyular doluyordu. Yani birkaç senedir bu azaldı. Yani bak 400 yıldır yani büyüklerimiz gelen yani Allah rahmet eylesin ölenlere. Yani Allah razı olsun onlardan. Yıllarca bu kuyulardan gerek kendimiz, gerek hayvanlarımız, gerek bulaşığımız, gerek şeyimiz. Eskiden hacılarda su yoktu. Yani su sene 70'li yıllarda falan geldi hacılara su. Ondan öncesi yani kuyusu olan gelirdi, göçerdi bağısına. Ha, yani su da bitti miydi giderdi. 6. ayda artık yarma tüketime başlanır. Eğer yağarsa yani 1. ayda, 12. ayda, hani 2. ay, 3. ay, 4. ay, 5. ayda yani kar koyabiliyoruz. Eğer ki buraya yağmasa zaten 6. ayda da yukarıda Erciyes'te oluyor. Gidiyoruz oralardan yani kamyonlarla getiriyoruz. Getirip dolduruyoruz kuyularımıza.
Olursanız ortalama kaç?